Anne, babamı niye buraya getirdik ki?
Babanı doğup büyüdüğü şehre getirdik. Buraya gömülmek istedi. Neredesiniz? Ve nasıl bir ailesiniz? Kanada'ya gelmediniz. Ya cenaze Mardin'e indiğinde de mi gelmez insan? Nerede bu aile? Nerede Cihan Albora?
Aliye Hanım merhaba. Ben Cihan Albora.
Nihayet müsait olabildiniz.
Senin kocan olduğu kadar benim de abim. Burada gördüğüm bütün insanların kardeşi, dostu. Evde bekleyen bir annenin de oğlu.
Kim ki oğlumun ölümüne sebebiyet verdi, o bulunacak. Yoksa burada olan hiç kimseye hakkım helal değildir.
Ne biçim konuşuyorsun? Terbiyesiz.
Burası Kanada değil. Bak burası Mardin. Bizim geleneklerimiz var.
Ben oğlumu alıp hemen gidiyorum buradan. Artık bir dakika bile durma.
İstediğin yere git. Ama torunum burada kalacak.
Anne.